Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz üzere şöyle Alize Angora Gold ipim var. Yeleklik ipim. Krem rengi kullanacağım bugün yine. Şöyle tığım 4 numara 1.60 milim. Hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz, bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı ve bekliyorum. Eksik etmeyin lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle bir sıkılaştırma zinciri atalım. Hanımlar, ben sadece model çıkarıyorum. Ben bunu her zaman söylüyorum. Siz ne yapacaksanız, yelek yapacaksanız, kime yapacaksanız ona göre onun bir yeleğine veya kendisine ölçerek yapın. Bedenine göre ölçerek yapın. İpin kalınlığında, tığın kalınlığında, inceliğinden model değişiyor. Beden, yani nasıl diyeyim, benim söyleyeceğim zincirler ve sizin yapacağınız değişebiliyor. Onun için ben herhangi bir sayı vermiyorum. Ve siz onu ölçerek yaparsanız şeyi bulursunuz, ölçüyü bulursunuz. Şöyle modelimiz 11 ve katlarından oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben şöyle iki model yapacağım. Bu iki model ve kenar ilmekleri içinde 1, 2, 3, 4 tane ve artı 1, 2, 3. İpimi doladım. Tuttuğum yere şöyle sık iğne, çakma trabzanla ipimi doladım, battım ve çakma trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Çakma trabzanlar yapıyoruz. İlk sıramızı çakma trabzanlar yapıyoruz.
Bunu bu şekil ben bunu sıra sonuna kadar götüreceğim. Sadece model çıkaracağım için iki model yeterli, anlatımı için uzatmak istemiyorum. Çok videomun uzun olmasını da sıkılmanızı da istemem. En kısa yolda nasıl anlatabilirim ben onun şeyini yapıyorum sadece hanımlar. Şöyle ipimizi doluyoruz, tek seferde çekiyoruz. Yani çakma trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Çevirdim, ip dolamadan hemen bir sık iğne yapıyorum. 2 ve 3 tane sık iğne yaptım. İpimi doladım. 1, bakın hanımlar, 1 2 3, dördüncüye zincir çekmiyorum, sadece ipimi doluyorum. 1, aynı yere battım, 2 3 ve 4. Şöyle iki seferde çekiyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Tekrar bakın aynı yere batıyorum. Yine dörtlü bir fıstık yapıyorum. 1 2 3 ve 4. İki seferde çekiyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve aynı yere tekrar batıyorum. 4 tane fıstık aynı yere yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. Şöyle iki seferde çekiyorum.
Şimdi şöyle sayıyorum tekrar. 1, 2, 3, dördüncüye sık iğne ile ip dolamıyorum, sık iğne ile sabitledim. 1, yandakine batıyorum. 2, bir sonrakine batıyorum. 3, 3 tane trabzan yaptım. Pardon, sık iğne yaptım. İpimi doladım. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, aynı yere battım. 2, 3, dörtlü fıstık yapıyorum. 4, 2 seferde çektim. 1, 2, 3 zincir, İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir, İpimi doladım. 4, 1, 2, 3, 4. Hanımlar biraz burada fazla kaldı. Ben şöyle bir şey hesaplayamadım. Şunun 3 tane olacağını. Ha, istediğimiz tabii ki yelek yapıyoruz ya. Onun önünü, genişliğini böylece daha iyi anlatmış olurum size. Yeleğimizin zaten ön bandı oluyor ya. Bu şekil daha iyi oldu. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Dibindekine değil, yandakine batıyorum. Bir tane atlıyorum. Şöyle kaç tane kaldı? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Trabzanımız, sık iğnemiz var. Şimdi bunu şöyle zincirimizin içine girdik. 1 sık iğne, 2 sık iğne, 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere battım tekrar. 1 2 sık iğne yaptım. Hemen yandakine geçiyorum. 1 2 sık iğne, 1 2 3 zincir çektim. Tekrar battım. Sık iğne 1 2. Hemen yandakine geçtim. 1 2 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere battım ve 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Arada 3 tane sık iğnemiz vardı. Bir tane buradan, bir tane buradan bırakıyoruz. Tam ortaya batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğnemiz 3'tü, 1'e indi. Bakın hanımlar. Tekrar göstereyim. 3 tane sık iğne yapmıştık. Tam buna değil. Ortadakine basıyoruz. Batıp sık iğne yaptım bir tane. Hemen diğer modele geçtim. 1 2 sık iğne, 1 2 3 zincir. Aynı yere battım. 2 tane sık iğne daha. 2. Yandakine batıyorum. 1 2 1 2 3 zincir. Aynı yere batıyorum. 1 2. Yandakine batıyorum. 1 2 1 2 3 zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. 1 2. Bakın şunu atlıyorum. İkinciye 3 tane ya. 2'ye düşürdüm burayı. Kenarı 2'ye düşürdüm. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi iki kere doluyorum. Şöyle trabzanımızın içine şöyle uzun üçlü bir trabzan yapıyorum. Yanında 5 tane zincir çektim. Artık zincir çekmeden ipimi doladım. Bakın şu pırpırlarımız 1 2 3 ya. Ortadaki üçüncüye battım. 1 tekrar doladım, battım 2 3 ve 4. 2 kere de çekiyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 3 ve 4. 1 2 3 ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 2 3 4. 1 2 kere doluyorum. Bakın hiç zincir çekmeden iki kere ipimi doladım ve şurada bir tane sık iğne yapmıştık. Hemen tepesine batıyorum ve uzun üçlü bir trabzan yapıyorum bu şekil. İpimi doladım zincir çekmeden. Yine bakın şu ortadaki pırpırımızın içine yine fıstık yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 trabzan zincir pardon. 1 2 3 4 zincir fıstık. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. 4 tane dörtlü fıstık olacak. 3 ve 4. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 3 ve 4. 4 tane fıstığımız oldu. İpimizi doluyoruz iki kere. Bakın dibindekini bırakıyorum. Pardon. Şöyle 1 2 3 seferde çekiyorum. Tekrar iki kere battım. Şu sık iğnelerimizin tepesine tek tek basacağız. Böyle üçlü trabzan yapacağız.
Bu şekil bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Çevirdim, hemen dibindekine battım. Sık iğne yapıyorum. Tek tek tepelerine batıp sık iğne yapıyorum. Şimdi şuraya giriyoruz. 1 2 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 2 tane sık iğne. Yandakine geçiyorum. 1 2 1 2 3 zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 yana geçtim. 1 2 1 2 3 aynı yere tekrar battım. 1 2. Bakın şöyle bir tane trabzanımız vardı ya, onun tepesine sık iğne yapıyorum. İp dolamadan tekrar 1 2 sık iğne yaptım. 3 tane zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 yandakine geçtim. 2 1 2 3 aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 yandakine geçtim. 1 2 1 2 3 1 2 hemen şu tepedeki trabzanlara batıyorum. 1 2 3 4 4 5 5 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Aşağı yukarı. İpimi iki kere doluyorum. Zaten şu zincirim trabzan sayıyorum.
Diğer trabzana batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi doladım. Bakın şu ortadakine 3 tane pırpırımız var. Ortadaki pırpıra battım. 1 2 3 4 1 2 3 zincir. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 3 ve 4. 1 2 3 zincir. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4 1 2 kere ipimi doluyorum. Şu aradaki sık iğnenin içine bu şekil yapıyorum. Bakın hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Çok güzel bir model. Bundan çok güzel gelinlik yelek olur, çeyizlik gelin yeleği olur, etol şal olur, gelin şal etolu olur, şal olur. Çok güzel bir model. Şöyle daha önce biraz daha büyüğünü yaptım. Bakın çok güzel bir model. Şöyle modelimizin tersi bu. Şunlardan belli zaten ters oldu. Bu da modelimizin düz yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.